Arkadaşlar hepinize selam. Tanıtayım arkadaşlar. Durun bir durun, yaramazlar bunlar. Bak şu üstünde kedi olan Yavuz. Yağız yani. Şu kırmızı saçlı olan Toprak. Yani aynı giyinmişler. Neyse hadi gidelim. Banka soymaya hazırlanın.
Hayır.
Banka banka. Yok banka değil, ev. Hani düzgün mü?
Hayır kanki şey hem banka hem şey.
Tamam ilk önce ev. Gel 17. eve gelin. En güzel ev.
17.
Evet en güzel ev. Ben bu evi şimdi patlatmak mıyım? Aa, kapısı zaten açıkmış. Gelin hadi. Bekliyorum sizi. Siz bulana kadar ben evin şeyini bulurum.
Ben buldum.
Nerede evin şeyi acaba? Tanımadığım bir eve girdiğim için çok.
17. numara mı? Bu yeşil mi?
He o evet o. Evet.
İyi bu yedi. Bu mu?
Bakayım. Yanındasın.
Sanki zaten açıkmış ya.
Yani kanka açık bunlar, kapıyı kapatmayı unutuyorlar hemen. Bunun bankası nerede aslında, onu istiyorum ben.
Ben de.
Bunun bankası yok herhalde.
Gelin bankalar yukarıda olabilir. Vardır oğlum.
Bu da.
Her evin bankası var. Buldun mu?
Bulmadı.
Ya oğlum buldun diyor hala. Buldun diyor. Buldum vallahi, gizliymiş daha.
Beni bekle.
Beni bekliyor.
Arkadaşlar şunu yok et.
Yiğit neredesin?
Zıkkım cehennemin dibinde.
Yukarıda mısın şu an?
Gel ha. Bak Toprak gel. Gel oğlum arkana bak.
Heh, tamam.
Burada. Ben bankalarına çalıştığım için bunu indiremiyorum. Toprak sen bombaya.
Bir yapmışsın.
Ya oğlum gerizekalı mısın? Şuradan şunu indiremiyorum.
Osurdum. Osurdum.
Ne yapayım? Aa Toprak. Toprak aldın mı?
Dur almadım şu an.
Toprak senin gibi nişancının.
Dur bir tane daha da olsun.
Ha bu
Dolsun Toprak.
Ya onu ben patlatacağım.
Paraları ben aldım. Ya hemen bu evden çıkın. Aa zaten evi yakmış adam. Gelin hepinize paraları vereyim. Alın. Alın Toprak efendi.
Siz patlatmayın, ben patlatacağım.
Bayağı patron benim vallahi. En büyüğünüz benim vallahi. Bak büyük oldum şu anda biraz. Hadi gidelim başka eve soymaya.
İkinci de benim.
İkinci de Toprak patlatacak. Ay Yağız patlatacak Toprak. Hadi. Toprak bana niye veriyorsun? Benim de zaten var. Aynı ev zaten, fark eden.
Önce kadar patlatacağım.
Evde banka yok. Aynı evmiş Toprak.
Aynıymış. Ama ben
Buna bu bankası bu.
bir dakika, şu kapıdan değil mi? Ben niye acaba indiremiyorum? Herkes bir
12 eve gelmesi lazım.
yok, oraya ben gelmem. Dur bir dakika. Ya sen bir gel. Herkes gelsin. Kendimize ev yapmayacağız he. Haberiniz olsun.
19 numaraya gelin.
Arkadaşlar ben niye alamıyorum bomba acaba?
19 numaraya gelin.
Arkadaşlar ben çıkıp geri gireceğim. Size mücadele edeceğim yani.
20 çabuk gel.
Arkadaşlar girdim, böyle oldu.
Çabuk gel 20. kata gel.
20 20 20. Tamam bu. Ya aga ben alacaktım onların hepsini ya. Siz niye aldınız?
Öldü adam ne yapıyor?
Kanki gel.
Şuradan arkadaşlar poşetimizi ve poşet aldık. Şuradan da bankaya alalım. Nerede bomba? Bomba. Bombastik. Bomba bombastik.
Bana
Toprak ayvayı yedin.
Ay vay.
Aa! Attılar beni.
Lan saklanmam lazım.
Biz öldük arkadaşlar kesin ya.
Abi beni de attı ya.
Abi herkes atıyor bu manyaklar. Gel kendimize ev yapak. Eğer onlar yaramazlık bizim eve girsin, biz de onlara atak. Gel hadi uçak havalimanına gelin.
Uçak havaalanı.
He, havalimanına.
Tamam dur geliyorum.
ben geliyorum.
İnşallah polis yoktur, müdür falan yokmuş çok şükür. Hadi açıl. Açıl susam açıl. Beni görmüyor. Ana hayalet olarak geçti.
Durun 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 durun. Beni bekle beni bekle beni bekle. Ne olur ne olur ne olur ne olur.
Aldım ben.
Beni bekle.
Beni bekle.
Ben uçağa biniyorum vallahi.
Hayır.
Ben Tayland'a gideceğim arkadaşlar. Şöyle. Oo. Ay bizim sıra geldi. Yey, bizim sıra. İnşallah uçakta birileri yoktur yani. Yani güçlüyüm daha. Dilli inşallah bir şey yoktur. Amin. Oo uçak da güzelmiş. Bu ne? Aa paraşüt resmi. Aa ben buraya oturup keyfimi yaparım.
Yapma ben de bir.
Ne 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 ne. İsteyen getirsin vallahi.
Ben geleyim.
Aa. Selamünaleyküm. Arkadaşlar benim neyse boşver. Aa kantinci oldu. Kantin kantin kantin. Aa bir şeyler isteyen var mı vallahi?
Ben istiyorum. <laughs>
Ben.
Deprem oluyor, hazır olun. Şaka şaka. Alın işte, ne alacaksınız?
Ben şey alacağım.
Ne?
Ben cips alacağım abi.
Ali Bey hemen müsaadenize geçin. <laughs> Arkadaşlar arkadan osurma sesi gel. Kim osurdu lan? Midem bulandı.
Hadi be şey var.
Oğlum midem bulandı ya.
Düştüm yere ya.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Getiriyorum kardeşim.
Ya ben televizyon izleyeceğim. Böyle olmaz ya.
Ben getiriyorum cipsini. Kim cips demişti?
Ben.
Ya sen ne istiyorsun?
Ben çikolata.
Çikolata ya, çikolata ya, çikolata ya, çikolata, çikolata ya. Oo. Hemen şuradan bir tane cips, cips bir de çikolat. Çikolat.
Baba gidemez aynısı var.
Çikolatımız hazır.
Saçım.
Hazır. Ali Bey getirdi sizin. Toprak biraz yiyeyim ya. Biraz. Al. Toprak biraz yedim verdim. Nem nem nem.
Bana da verin. Çikolata yok.
Verdim Yaz.
Çikolata mı?
Verdim. Al.
Deprem oluyor.
Alsana Yaz, verdim.
O çikolata kim?
Şaka şaka, hadi getiriyorum.
Deprem olursa şuradan paraşütle atlarız zaten.
Tamam, paraşüt şurada zaten. Ay bir korkuyorum ben paraşüt kullanmayı bilmiyorum.
Bana ver.
Isırdım ya biraz.
Nam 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 nam.
Ben de kola alayım ya, Pepsi. Hı, güzelmiş.
Bana pizza verebilir misin beyim?
Daha ne istiyorsun oğlum? Gel kendini al, Allah Allah.
Neyse ben şuradan alayım.
Kola alayım bir tane.
Şuradan. Lan boyum yetişmiyor.
Bana ne? Benim de küçük boyum.
Şöyle pizza alayım.
Ben buradan izliyorum televizyonu vallahi. Siz oradan izleyin.
Pizzamı alayım.
Hadi ben de oradan izleyeyim.
Pizza nerede be?
Survivor açın.
Ha pizza.
İzlemiş.
Şöyle alayım.
Hemen şahim bebeğime.
Survivor.
Hadi gidiyorum ben.
Nereye?
Yok yok yok.
Oo, Survivor gelin, Survivor izleyelim.
Hayır bu.
Epe öpü öpü. Öpü.
Ana Yağız'ın oyuncak bebeği.
Yo oyuncak bebek.
Ya sen kız mısın? Lan oğlum.
O bebek. Benim bebek.
Ya kanki.
Yap. Adam modem. He tamam, bu Survivor gel Survivor.
<laughs> Tamam hadi ya.
Gel Survivor izleyelim.
Öpü öpü.
Lan deprem oluyor, patlama sesi geldi.
Nem nem nem. Nereye? O zaman paraşütle açın. Anne korkuyorum anne.
Aa,
Yere çakıl. Oha.
kaçın kaçın.
Oo. Oo. Adama bak be. Adam Brookhaven'ı hacker'la yapmış. Biz yoksa düşüyormuş. Dakika toprak. Ben zıplıyorum havuzun içine. Bismillah. Ah.
Oo adamı bak.
Adama mı? Yaz üstüme çakılma istersen, yukarıda senin.
Kanki polisi daha yemek falan oynayak mı?
Polis hırsız demek istiyorsun.
Evet.
Tamam.
Ben ifade kalmadım.
Arkadaşlar görünmez bisikletim nasıl olmuş? Görünmez.
Yiğit, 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 Yiğit de polis.
Görünmez bisiklet. Ben polis oluyorum.
Ben ifade.
Yağız. Siz ikiniz hırsız olun, ben polis.
Ben
Ben itfaiye.
Tamam hadi.
Hadi ben polis.
Hadi kaç lan kaç kaç.
Hırsız kıyafetinizi giyin ha.
Hayır ben kıyafetimi giymeyeceğim ya.
Ben itfaiye kahramanıyım.
Bu arada güzel.
Ya abi ne yapıyorsun? Ne anlatıyorsun abla, gözünü seveyim bu abi.
<laughs>
Gel şuradan gel. Lan burada helikopter sıkıştırmışlar.
Şu bankaya bir gideyim kontrol edeyim. Ne yapıyorsun itfaiyeci?
Kaç kaç.
İyiyim.
Ben niye küçüğüm? Ha, büyümem lazım tabii.
Şurada yangın bana yap.
Şu ben bir bankaya gidip bakayım bisikletimle. Sadece bisikletle gideceğim. Bana ne? Bana ne? İsteyen dalga geçsin, ben bisikletle gideceğim.
Ben de.
Aa bak Allah Allah, araba sürecek halim yok benim. Ne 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 ne.
Gizli yerimi bulamıyorsun.
Ne bulamıyorum.
Evet.
Tamam.
Kanki bulamıyorsun ya.
Şu banka bakayım.
Arkadaşlar bu oyun tamam. Şuradan kartı alayım. Kart. Verir misin abla kartı?
Şuradan izleyeyim şöyle.
İyi misin?
Hii, bankayı kim patlattı tuvalet adam?
Acaba onu da
Abi bana vuruyorsun da şu gizli bölmeye bakayım hele. Ben buraya gizli bölme yapmıştım. Bakalım kim girdi. Onu böyle yakalamak için kolay.
abi şuraya saklanayım ben.
Kim attı onu söyleyeceğim.
İlk önce buradan başlayalım. Buradan birisi kaçmış olabilir.
O da biz.
Ne yapsam bilmiyorum ya. Nereye girdi oğlum bu toprak? Herhalde toprak bombaladı. Ben biliyorum oğlum bu çocuğu. Selamünaleyküm. Nerede bakalım? Şunu.
Abi şarjım bitiyor.
Ne? Arkadaşlar toprak bir şey dedi ama neyse ben kolamızı içtik ve baktık. Ne? Buradan bakacağım ben. Bakalım kimler var burada.
Birisi şey. Birisi banka soymuş.
Kim?
Banka.
Toprak sen asker ol hele bir. Sen asker ol Toprak, tamam mı?
Ben itfaiye kahramanıyım. Birisi şirket.
Şu havuzdan çıkayım bari.
Ay.
En gizli bölmem. Arkadaşlar şuradan da şöyle. Oh. İlk kez bir polis havuzdan çıktığını biliyor musunuz? Kim öldü lan? Kim öldü oğlum tövbe bismillah.
Ya.
Ha sen mi öldürdün? Kendini niye öldürüyorsun oğlum? Ha şurada doğdu.
Lan ne oldu az önce? Bu da diye ses geliyor.
Ne oldu? Ya oğlum bu toprakta bir şey deyip duruyor ya. Toprak sen de asker olsan nereden ya? Küçücük boyun var.
Gel ben bu buranın komutanıyım.
Titi.
Ha, burada bu da polismiş. Hoppala. Gelin bakalım hepiniz. Lan bir de hırsızlık yap, seni döverim ha. Ben artık hırsız değilim be. Kolamı da içeleyim. Aslında ben donat yiyorum. Bir dakika, donat mı alayım? Donat nerede? Heh.
Asker odası nerede?
Donat. Burada.
Polis, ben polis odasına geliyorum. Çünkü kardeşiz ya.
Gel kanka gel. Askerim benim.
Kanki dur. Ha. Sen de yap.
Ne?
Kim polis Kim itfaiye kalmak ister?
Buraya buraya. Hı, tamam oldu.
Kim itfaiye kalmak ister?
Yaptım. Aa, ben itfaiyeye gidiyorum. Şu Yağız'a bir bakayım ya. Kendime bir polis arabası yapayım.
Tamam kardeşim.
Girdim, gidelim.
Abi.
Abi silah aldı bu çocuk da ya. Asker oldu. Geliyorum itfaiyeye. Ve park edeyim arabayı.
Baskın var.
Sen öldür onları.
Tamam.
Nerede?
Tamam öldürdüm.
Ne yapıyorsun oğlum, 2 saattir yerde dolanıyorsun. Böyle itfaiyeci mi olur ya? Nam nam nam. Donatımı yiyorum ben. Hadi bay bay. Sen itfaiyeciliğini yap.
Lan abi şurada bana sıkı.
Tamam gel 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 gel.
Yok yok, ben gelmiyorum. Sen itfaiyeciliğini yap.
Aa.
Hadi bay bay.
Sen gelmişsin bir anda ben ölmüşüm, tamam mı?
Tamam. Ayrıca bu oyun olduğu için öyle söyleniyor. Oğlum sen de bir ta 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 deyip durma ya. Ben kafamızın üstüne. Arkaya bir kız bindi. Heh, bindi. Toprak sen ölmüşsün. Hii. Ki toprağı kim öldürdü lan? Heh. Kovuyorum seni işte. Yürü. Yürü. Yürü dedim. Yürü bana. Bana ne?
Kanki şuradan yaz. Yaz bence.
Bekle. Kovuldun yazacağım arkadaşlar. Kovul. Ya. Kovuldun. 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 Ko. Bu. Kovuldun. Kovuldun. Kovuldun abi, anlamıştır.
Polis.
Kovuldun. Toprak seni üstüne basarak canlandırabilirim.
Aa.
Canlandır bir ya. Hem sen şaka mısın diyor. Selamünaleyküm dost.
Lan beni öldüren kızı valla. Lan hırsız geliyor. Lan hırsız.
Bas.
Bak orada gel gel çabuk. Şey.
Hırsız. Kim hırsız ya? Gel lan buraya. Hop, çık çık.
Ne buraya hiçbir yere basamaz.
Yiğit Cengiz tam bir İpek.
Arkadaşlar bu Cengiz diye bir arkadaş kurduk. Vır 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 konuş.
Nerede lan bu?
Bu da değil valla. Ciddi olmaya girmemiş.
Nerede o?
Aşağı atlıyorum. Pırr.
Nerede o şimdi?
Görmedin oğlum. Az önce kaçtı. Sen görmedin.
Helikoptere binip ben gidiyorum.
Neyse arkadaşlar hadi bay bay.
Bay.